What's up? Ben Covid aşısının iki dozunda vuruldum. Ben bu aşıyı Amerika'da oldum ve benim süreçten bahsedeceğim biraz size. Arada da biraz bilgiler de vereceğim. Burada herhangi bir yerde direkt gidip aşı olacağım deyip aşı olamıyorsunuz. Randevu almanız gerekiyor. Ve bu randevuyu devletin bir sitesinden de alabilirsiniz. Özel bir şirketten de alabilirsiniz. İşte Walgreens, Walmart, Rite Aid gibi. Ama nereden alırsınız alın, bu aşı ücretsiz. Sigortanız olsa da olmasa da Amerika'da bu aşı ücretsiz. Nisan'ın on dokuzuna kadar sadece belli bir hastalığı olan veyahut da yaşlı olanlar aşı olabiliyordu. Ama Nisan on dokuzundan itibaren artık herkes aşı için başvurabiliyor. New Jersey'de, yani benim olduğum eyalette şu anda iki buçuk milyon kişi aşıyı vurulmuş. Ve amaçları Haziran sonuna kadar dört nokta yedi milyona ulaşmakmış. Amerika genelinde yetmiş yedi milyon kişi vurulmuş. Şimdi Amerika'da olduğum için bu bilgileri veriyorum ama hani Türkiye hakkında bir bilgim yok. Eğer isterseniz Türkiye hakkında veyahut da dünya çapında aşı nasıl ilerliyor bunun üzerine araştırıp bir video daha çekebilirim. Yorumlara yazın. Neyse, şimdi benim hikayeme gelelim. Ben New Jersey'nin kendi sayfasından başvurdum ve bana direkt bir e-mail geldi. Ben başvurdum. Belli bir süre sonra bana bir e-mail geldi. Artık randevu alabilirsiniz. Hani bu tarihlerden buralardan seçin diye. Ama bu e-mail aynı zamanda birçok kişiye gitti. Yani benim bildiğim başvuran herkese bu e-mail gitti o gün. Tabii ben de hemen başvurdum. Benim olduğum aşı Pfizer BioNTech. Yani sanırım bu şu anda Türkiye'ye gelen BioNTech dediğiniz aşı bu. Biz burada Pfizer diyoruz. Sanırım Türkiye'de BioNTech diye geçiyor ama ikisi aynı aşı. Pfizer BioNTech. Randevuyu aldıktan sonra bana e-mail gelmişti. Bu e-mailde benim bilgilerim ve bir barkod var. Bunun çıktısını aldım. Kimliğimle birlikte gitmeye hazırlandım. Bugün ayın yirmi beşi, Mart'ın yirmi beşi iki bin yirmi bir. E, aşının ilk dozunu vurulacağım. Pfizer aşısı vurulacak. Şu an çok heyecanlıyım. Ama aşıdan ziyade video çekmeye çalışacağım için daha çok heyecanlıyım. Öyle işte, gidelim. Hmm, park direkt oraya yazmışlar zaten parkingler iyi diye. Onu takip edeceğiz. Hepimiz aynı yere gidiyoruz herhalde. <laughs> Dediğin gibi.
Bir de park yeri bulamazsak ne yapacağız?
Bizim yürümememiz lazım. Neyse şurada bir dur, bir dur da burada. Ben halledeceğim.
Şu sıraya bakar mısınız ya? Güya randevu alıp geliyoruz. Sıra böyle gidiyor. Burası yaşlılar içinmiş. Benim sıram başkaymış. Hadi bakalım neresi. Bu sıra daha mı uzun sanki? Şuradan şöyle gidip şuradan ileri git, içeri giriyor galiba. Uh-oh. Böyle uzun ama çıkanlar da seri halde çıkıyor. Bakın orada bir sürü çıkan var. Bir de az önce e, altmış beş yaş üstü sırasından daha hızlı <laughs> ilerliyor. Bir de öyle bir güzel bir yanı var. Let's go. Bayağı sıra. Şuraya bak. Ben bayağı ilerideydim. Te arkada şu te ilerideydim ben. Çok hızlı ilerle. Oraya gittiğimde iki ayrı sıra vardı. Bir tanesi belli bir yaşın üstü için, diğeri diğerleri için. Bir de orası bir üniversiteydi ve alan çok büyük olduğu için ve araba park etme alanı çok büyük olduğu için etrafta golf arabalarına benzer arabalar dolaşıyordu. İşte yürümede zorluk çekenleri içeriye gitmeleri için işte yardımcı olmak için. Şimdi bundan sonrasını, yani binaya girdikten sonrasını ben pek düzgün çekemedim. Çektiğim kadarıyla size biraz göstermeye çalışacağım. Binaya girerken ateş ölçüyorlar ve ilk kimlik kontrolünü orada yapıyorlar. Sonradan sırayı ilk dozu alanlar ve ikinci dozu alanlar diye ikiye ayırdılar. Kimlik kontrolü yaptılar ve sonrasında sıralar tekrar birleşti. Yani hepimiz yine aynı yere girmiş olduk. Bu arada ikinci kimlik kontrolünde ayrıca bize bir barkod verdiler. Bir kart üstünde barkod olan. Sırada beklerken orada bayağı bir kişi aslında sinirliydi. Ve biri şey dedi hatta, ben bir senedir bu kadar kalabalık bir yere girmiyorum dedi. Ve yani adam haklıydı. İki tane sıra vardı orada. Hani araya mesafe koymaya çalışılıyor ama bir üniversitenin koridorunda gidiyoruz. Yani sıra halinde gidiyoruz. O yüzden çok da geniş bir alan değildi. Sonra oradan da biri sordu niye içeride sıra oluyoruz, niye dışarıda olmuyoruz açık havada diye. Oradaki kişi de dedi ki, görevli dedi işte yağmura karşı, kötü hava durumuna karşı olarak böyle binanın içinden yapıyoruz dedi. Sıra içeride bayağı uzundu. Git git bitmedi. Hatta bir binadan çıkıp başka bir binaya girdik. İkinci binaya girince masalar gördüm ve dedim ki tamamdır, geldik. Ama hayır, bu sadece üçüncü kimlik kontrolüydü.
Hello.
Hi.
Uh, first shot or second shot?
First time.
Okay, and Azimi, is it Azim Dale?
Yes.
Okay, you're good to go. You're gonna follow yellow arrows on out.
Okay, thank you. Sonra sıraya devam. Burada aşı odasına çok yaklaştığımız için orada görevlilerden biri bizim ceketlerimizi, hırkalarımızı çıkarmamızı söyledi ve kağıtlarımızı da elimize almamızı, dışarı çıkarmamızı istedi. Ve sonunda aşı vurulan odaya geldim.
Uh, you're gonna go to uh, fourteen. fourteen. Oh, hold on, they just put their flag down. That means they're out of vaccine. You go to twenty-one, twenty-one. Go this way, against traffic, table one, right on the end.
Hi.
All right, have a seat, yep. Is this your first or second?
First.
All right, I just need an email, Q R code, and your I D.
Okay. Email, I D, Q R code.
Any allergies?
Nope.
Test positive ever for COVID?
Nope.
Had a vaccine in the past two weeks?
Nope.
Stick that on the front of you, my dear. That's the time you have to stay till. You're gonna get a vaccine card that you're gonna bring back with us for the second shot. It's gonna have all the information from today about you. And then on the reverse is the reminder for that next appointment. You're gonna get an email about it, okay?
Okay.
If the email doesn't come through at the appointment time, come back the same time as your appointment today.
Okay. Is it gonna be in like a month or twenty-three weeks?
Three weeks, the fifteenth.
Okay. fifteen. Oh, okay.
Left or right?
Uh, your choice.
Left.
<laughs> Okay. That did not hurt at all. Thank you.
You're welcome. This they'll take from you after you get done in observation. You're gonna head up the steps to the observation up there.
Okay. Thank you.
You're welcome.
Aşı olmadan önce çok heyecanlıydım. Yani aşıdan dolayı değil tam olarak. Aslında video çekmeye çalışıyordum. Orada çekemedim. Onun gerginliği vardı birazcık. Onun üzerine kadın çok hızlı konuşuyordu. O yüzden dediği şeyin çoğunu anlayamadım. Odaklanamadım. Hatta kadın sordu hangi kol olsun falan diye. Böyle baktım, siz seçin dedim. <laughs> Aşı hiç acımadı. Yani biri böyle cimciklese, şimdiklese, onu hep yanlış söylüyorum. Yani bu daha çok acıyor. Sonra on beş dakika beklemek için bekleme odasına gönderiyorlar. Hatta orada koridorda da sandalyeler var. Orada da bekleyebilirsin. Ama ben orada yer bulamadığım için odalardan birine girdim. Zaten orada sizi yönlendirecek bir sürü görevli var. Ne olur ne olmaz aşıdan sonra bir etki olmadığına emin olmak için en azından o kısa sürede on beş dakika bekletiyorlar. Hatta bir yapışkan veriyorlar. Bu yapışkanın üstüne de sizin çıkış saatinizi yazıyorlar.
Orada dolaşan görevlilerden biri de saat geldiğinde sesleniyor. İşte şu saatte çıkışı olanlar çıkabilir eğer iyi hissediyorsa diye. Bana tam olarak benim saatim dörttü. Şunu söylediler. three fifty-five to four. If you're feeling well, you can go. Orayı kamerada yakalayamadım. Ama ikinci dozu vurulduğumda birazcık yakaladım. Onu da göstereceğim. Bu arada aşıyı vurduktan sonra aşı kartımı da verdiler. En son binadan çıkarken o verdikleri Q R kodunu, kartını bırakıyoruz orada bir kutuya ve çıkıyoruz.
Evet, aşı vuruldum. Selam. Hey. Şey, e, unutmadan öyle çekeyim dedim de. Şimdi çıktım. Hasan içeride dedesiyle birlikte aynı anda oldu ya. O ayrı bir sıradaydı. altmış beş yaş üstü sırasındalardı. Ben gençler sırasındaydım. Yani diğerleri sırası daha doğrusu. Benim sıra çok hızlı ilerliyor dedim ki daha da uzun bir sıraydı. Ama gerçi içerisi bilmiyorum. Her neyse sonuç olarak aynı anda olduk. Ee, ben çıktım. O bekleme odasına girdi. Bekleme odasında on dakika bekletiyorlar. Ne olur ne olmaz bir şey oldu mu olmadı mı hani onu bilmek için maske çıkarmıyorum. Çünkü etrafta insanlar var, arabalarına biniyorlar şu anda. Öyle şu an iyiyim. Rahatladım, bir şeyler de çektim. Öyle şimdi anlatmayacağım. Daha rahat bir şekilde evde anlatırım. Bunu şu an boşuna söylüyorum.
Sonrasında çok kötü etkileri olmadı bende.
Aşıyı vurulalı yaklaşık beş saat falan oldu ve şu anda tek şey kolum ağrıyor. <laughs> Yani aşı olan kolum bayağı ağrıyor. Yani bayağı değil, hani ilaç içecek kadar ağrımıyor tabii. Şey gibi böyle mesela hani ağırlık kaldırırsınız, uzun zamandır kaldırmıyorsunuzdur. Onun böyle bir ağrısı olur ya, artık et bölümü ne deniyorsa onun, onun gibi bir şey. Onun dışında hiçbir şeyim yok. Kaldırınca acıdı. <laughs> Bakalım ama yarına bir şey kalmaz büyük ihtimalle.
Ve ondan sonraki gün kolum çok ağrıdı. Yani gerçekten hani şu kadar anca şöyle kaldırabildim. Bundan sonrasını kaldıramıyordum. Acayip ağrıyordu. Ama üçüncü gün o zaten geçti. Onun dışında da bir etkisi olmadı bende. Şimdi gelelim üç hafta sonrasına, yani ikinci doza.
İkinci dozu vurmaya geldim. Önceki kadar kalabalık değil. Normalde burada yaşlıların sırası mesela bayağı uzundu. Şu an ben kendi sırama doğru gidiyorum. Pek kalabalık değil yani. Bakalım. Bir de yağmur yağabilir. <laughs> Bu sefer arkada iki tane şurada polis mi güvenlik mi artık her neyse o durup önce ilk kimlik kontrolünü onlar yaptılar. Geçen geldiğimde onlar orada değildi. Sırada dolaşıp bakıyorlardı. Ki benim sıra yine aynı. Gayet aynı uzunlukta. Sıra fazla uzun değil demiştim ya. Arkamda sıra bir anda acayip bir şekilde uzadı. Saatten dolayı olabilir. Çünkü ben daha önce saat üçte gelmiştim. Bu sefer ikide geldim. Yani bir saat daha erken geldim. Bilmiyorum. <laughs>
Bu sefer binaya girer girmez bizi ikiye ayırdılar. İşte birinci doz ve ikinci doz alanlar diye. Ama sonradan fark ettim ki benim sırada ikisi de var. Birinci doz olanlar da var, ikinci doz olanlar da var. Niye ayırdılar anlamadım. Ama iki sıra halinde gitmiyorduk bu sefer. Yani bir koridorda daha az insan vardı. O ikinci sırayı büyük bir ihtimalle başka bir yerden dolaştırdılar. Kamerayı yakalayamadığım için üzüldüğüm anlardan bir daha. Orada sırada beklerken görevlilerden biri "Ladies and gentlemen, you are allowed to be happy" dedi. Yani baylar ve bayanlar, mutlu olabilirsiniz. Mutlu olmaya hakkınız var tarzında bir şey söyledi. Herkes büyük bir ihtimalle böyle bir endişeli bakıyorsa o sırada, ki insanlar zaten yorgun, argın, bitkin, öyle bir hal vardı gerçekten herkeste. Oradan sonra yerde beyaz noktalar vardı, yapışkanlar vardı ve onları takip etmemizi istediler. Hatta o beyaz noktanın üstünde kalın dediler. Yani duracağın zaman onun üzerine durun dediler. Tabii arada mesafe olsun diye işte. Ama çok komikti çünkü böyle giderken hani bakıyorsun böyle beyaz noktadayım, tamam. Diğeri gidince diğer, diğerine gidiyorsun. Böyle şey gibi. O oyun var ya, böyle sandalyeler etrafına dönüyorsun, müzik çalınca oturuyorsun. Onun gibiydi. Böyle gidiyoruz, dur deyince hemen beyaz noktayı bulacağız falan gibi. Böyle komikti. Gerisi de aynı şekilde ilerledi zaten. Birinci dozda gittiğim gibi.
To the seventeen. Go ahead to twenty-two on the left side. You're gonna be number seven. Follow the arrows, she's back there, seven.
Good, how are you? Second shot, huh? Yeah. Yes, aşı oldum. Oldum. Ben bunu önceden, bir dakika. Aşı oldum. Ol, nerede bu? Ha, burada. Aşı oldum. İkinci dozu vurundum. Onu da, onun diyorum şu anda. Gerisini zaten anlatacağım büyük ihtimalle. Burada anlatmayayım. Zaten maske takılı zor duyuluyordur.
Sonrasında ilk seferki gibi kolum çok ağrıdı. Ama daha çok ağrıdı bu sefer. Daha kötüydü. Yani zaten diyorlar ya ikincisi daha kötü diye ama yani bayağı şeydi. Bir de onun üstüne benim başım ağrıdı, midem bulandı falan. Ama bunların sebebi aşı olmayabilir çünkü oruçluydum. Oruçtan dolayı da olmuş olabilir ya da aşıyla birlikte ikisinin etkisi de olmuş olabilir. Ama öyle aşırı kötü bir değişik bir etkisi olmadı bende. Ben birinci aşıyı sol kolumdan, ikinci aşıyı sağ kolumdan vurdum. Niye bilmiyorum. Orada sordular. Ben de dedim hani fark eder mi? Aynı kol olması gerekiyor dedim. Fark etmez dediler. Ben de ilk bakalım bu sefer bu kol olsun dedim.
Bir de bir yerde okudum. Aşı olduktan sonra kolunuzu oynatırsanız ağrısı daha az olur diye. Hatta o yüzden sağ kol yapmanızı tavsiye ediyorlarmış. Çünkü sağ kolu, yani eğer sağlaksanız sağ kolu tavsiye ediyorlarmış. Çünkü onu hani oynatıyorsunuz ya gün boyunca onu kullanıyorsunuz. Hatta internette bir trend var böyle. Şimdi duvardan yapamayacağım. Böyle kollarını böyle çeviriyorlar aşıdan sonra. Böyle bir şey de var. Orada yapacaktım ben aslında, deneyecektim. Ama herkesin içinde utandım, denemedim. Keşke deneseydim ya. Belki daha az ağrıdı. Bak artık. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Benim tecrübem bu şekildeydi. Ben devletin kendi sitesinden başvurdum. Pfizer biontech aşısı oldum. Amerika'da üç tane aşı var. Pfizer biontech, Moderna, bir de Johnson and Johnson var. Pfizer ve Moderna zaten şey, e, ilaç firmaları. Yani Pfizer'ı zaten biliyordum ben. Büyük bir ilaç firması olduğu için. Moderna da öyleymiş. Johnson and Johnson. Ben bu ismi sadece bebek ürünlerinde görmüştüm. İşte bebek şampuanları, bebek kremleri falan tarzında. Ama Google'a girdiğimde, baktığımda aslında onlar da bir ilaç firması, böyle tıbbi şeyler yapan bir firmaymış özde. Ama burada kime sorsanız Johnson Johnson diye derler ki aa bebek şampuanı, bebek şeyi falan. O yüzden biraz tuhafıma gitmişti. Pfizer ve Moderna ikisi de iki dozluk, Johnson and Johnson tek bir dozluk. Belki de duymuşsunuzdur. Johnson and Johnson aşısı geri çekildi çünkü bazılarında kan pıhtılaşması oluşmuş ve bunu daha çok incelemek için şu anda kaldırdılar. Şu anda tekrar sadece Pfizer ve Moderna'dan ilerliyor. Bir tane de bir anımdan bahsetmek istiyorum. Ben geçenlerde Walmart'taydım ve orada geçerken bir baktım, aa aşı oluyorlarmış. O zamanlar bilmiyordum Walmart'ta aşı olduğu. Orada işte bakıyordum, bakarken bakarken adam bana döndü dedi ki aşı olacak mısın dedi. Böyle baktım, yok dedim, ben birinci doz oldum, ikincisini vurulacağım dedi. O da he tamam dedi. Sonra yanındakilere sordu. Yanındakiler de zamanında virüsü geçirdikleri için ve üç ay üzerinden daha geçmediği için onlar da olamadı. Sonra dediler işte etrafınızdaki insanlara haber verin dediler. üç tane ekstra aşımız var dedi. Yani randevuya gerek yok, direkt şimdi gelsinler, bu üç aşı çöpe gitmesin, siz gelin size yapalım falan diye. Sonra sordum hangisi dedim. Johnson and Johnson dedi. Ben de tamam haber veririm, hemen sorarım dedim ve kimseye sormadım. Çünkü o zamanlarda zaten güvenmiyordum. Ki benim etrafımda konuştuğum insanlar da Johnson Johnson'a güvenmiyordu. O yüzden kimseye de haber vermedim. Ama böyle durumlar da oluyor. Yani ekstra bir şey olduğunu, ekstra aşı olduğunu orada bulunuyorsanız, şanslıysanız direkt olabiliyorsunuz. Ama birinci aşı olduysanız ikinci aşıyı aynı aşı olmanız gerekiyor. Yani bu zaten bilindik bir şey. Bunu niye söyledim? Şimdi ben aşıyı vuralı kaç gün oldu? Bugün ayın on dokuzu, işte dört gün oldu. Hiçbir şeyim yok. Turp gibiyim. Çok şükür. Bende bir sıkıntı çıkmadı. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Siz aşı olduysanız sizin tecrübeniz nasıldı? Türkiye'de nasıl oluyor? Türkiye'de bedava mı? Yani ücretsiz mi? <laughs> Değil mi? Zor mu? Herkes olabiliyor mu? Herkes olamıyor diye biliyorum. Belli bir yaşa göre gidiyor diye biliyorum ama yine çok fazla bir bilgim yok. O yüzden yorumlara yazın. Beni bilgilendirin. Birbirimizi bilgilendirelim.
Ayrıca benim dediklerimi her şeyi yüzde yüz doğru olarak kabul etmeyin lütfen. Ben bir sağlık çalışanı değilim. Ben size sadece tecrübelerimden ve bu tecrübeleri edinirken karşıma çıkan yazılardan, işte C D C'nin sitesinden ya da New Jersey'nin sitesinden falan okuduklarımı size söylüyorum. Ama yine de bana yüzde yüz güvenmeyin. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.